Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir sanal gerçeklik
Rotam direkt arkamızda ya.
Ben bir ortaya selamun aleyküm deyip ki döneceğim.
İşte arkadaşlar bir bokluklar oldu az önceki videoda. Yani canın ne bileyim altı dakika.
Emre taş kılıcım var.
Benim de baltam var. Bizim rotaya go.
Bizim rota hangisi? Helikopter mi helikopter?
Helikopter aynı. Arkadaşlar işte e, bu videoda yani hiçbir şey konuşmuyorum. Yani neden YouTube'a döndüm? Hiçbir fikrim yok yani niçin döndüm. Daha doğrusu daha doğrusu daha doğrusu döndüm mü o bile belli değil yani.
Canım istedi döndüm. Bunu izahaya gerek yok.
Okullar açılıyor daha doğrusu.
Dön- dönüyormuş gibi yapıp dönmüyor aslında.
Aynen. Abi bu video çıksa da çıkmasa da ben yükleyeceğim ya daha doğrusu. Çünkü
Kanka bunlar nasıl aynı takımda oluyorlar? Mesela şimdi bizim oyunu kazanmamız için aynı takımda olsak bile, adam alsak bile kazanmış sayılca- sayılmamız lazım.
ha,
Mesela mor takımda öyle olacak ama bizde öyle olmayacak. Benim salmam gerekecek. Niye öyle?
bilmiyorum valla.
Iron Chestplate at.
Şimdi biz iyi mi ettik, kötü mü ettik onu anlamadım.
Neydi lan?
Yani bu takım olayında.
Kötü ettik yani, takım değiliz şu an.
Vay be.
De Deathmatch'te kapışmamız lazım.
Abi ikimizi bir takım atmıştır elbet. Muz takımıyız galiba biz.
Iron ben ben yeşil, koyu yeşilim, sen açık yeşilsin.
Al işte. Ayıp ya.
Neyse devam.
Az önce muz takımı kazandı yazıyordu.
Tamam işte o sendin.
Muz takımı. Vay be. Beyler artık muz takımıyız yani. Ayık olun. İşte arkadaşlar e,
Şşş. Adam, adam, Emre adamlar geliyor.
<laughs> YouTube'a ne için kaçın.
Gerçi adam mı lan bunlar? Hayırdır oğlum size, gelin buraya.
Hiçbir şey yok lan. Hadi sen bir giden yanında chestplate'leri giyiyorlar.
Ananı. Dur oğlum. Dur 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 dur.
Kanka bence bunlar hacker. Of.
Hayırdır oğlum sana?
Nereye yakıyorsunuz?
O nasıl professional bir çakmak yakma şeklidir lan?
Kanka yan tarafındaki adamın kılıcı yok.
O isimlere bak. Nickler West falan. Hayırdır guys? Gel buraya.
Oğlum. Hello guys ya.
Guys ne amına koyayım C S G O'ndan.
Lan. Oyun drop yedi. Oyun drop yedi pardon.
Bak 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 dönüp eşyalar almaya çalışıyor. Yazık, acıdı.
Za. Dur lan.
Ya öldürme, dur dur dur. Ya <laughs> acı oğlum adama biraz.
<laughs> Bana ne lan? Benim videom değil. <laughs> Herkesi öldüreceğim. yedi kişi kalmış bu arada.
Kanka elmas kılıç yapabilirim, gel bir helikoptere tırmanalım. Sen şuradaki chest'i falan al.
Abi bence baltaları atmayalım. Oğlum oyun full balta cenneti galiba ya. Bu ne böyle?
Bende taş kılıç var, sende yok.
No. İşte arkadaşlar ee, ileride bir güzel eğlenceli bir oyun çekeceğim. Sürpriz olur size de zaten o.
Adı, adı Minecraft.
Aynen. Minecraft. Minecraft değil oğlum. G T A beş çekecektim de G T A beş çekmem niye derseniz. Ya çekersem de askeri üste saldırı maldırı gibi şeyler çekerim yani.
Taş kılıcın var mı Emre?
Yok. Hop düştü.
Al atayım kafana. Gelme daha, gerek yok. Ne oldu lan? Elmas değerlendir. Başarım kazanıldı.
üç join üç join veriyor. Hayır. Amına koyayım.
Vay be.
Düştüm luck diye.
Xpexy'ye bak. üç dokuz blok ötede. on beş blok uzaklıkta. Hadi bas. Gidelim buradan. Bu texture pack'in linkini de aşağıya koyarım arkadaşlar. Güzel bir texture pack yani. Kullanmak isterseniz.
Benim tek spekler milattan kalma.
İşte abi ben konuya başlayayım direkt. altı kişi kalmış. Konu arkadaşlar, e, YouTube'da nasıl gelişirsiniz yani. Bak kardeşim.
Evet arkadaşlar hemen dur. Hemen anlatıyorum şimdi beyler. Anlatayım mı Emre?
Anlat.
Şimdi arkadaşlar gidiyorsunuz öncelikle kırtasiyeden tam e, bir beş lira biriktiriyorsunuz. Annenizden beş lira istiyorsunuz. Sonra kırtasiyeye gidiyorsunuz.
Hani beş lira.
Kırtasiyeden bir tane boncuklu tabanca alıyorsunuz. Sonra BİM'e gidiyorsunuz.
Aynen beyler.
BİM'den e, istediğiniz bir şey alın, fark etmez. Bu, bunu size bırakıyorum. İşte sonra kasiyere gidip silah doğrultuyorsunuz. Diyorsunuz bu bir soygundur. Ehehe çok komik.
Ağlıyorsun.
İşte bayağı komik şu an. Bayağı komik bir şaka. Ben olsam döverim yani. Neyse siz dayak yememeye çalışın. İşte diyorsunuz bu bir soygundur. İşte size video tamam bitti. Bir de bunu on dakikaya tamamlayın. Aralara yirmi beş tane reklam sıkıştırın.
Aynen.
Tamam artık siz de bir YouTuber'sınız. Ya da gidin slime yapın.
Aynen beyler.
Evet. En orijinal fikir. Hiç kimse yapmıyor. Siz de yapın.
<laughs> Arkadaşlar şimdi büyük bir şey yani.
Evet bir de Emre Kar Emre anlatsın. Evet Emre dinliyoruz.
Bu arada arkadaşlar bir ayran alıyorsunuz arkadaşlar. Evinizin üzerine bir e, evinizin oturma odasına evinizin oturma odasına bir e, havuz yerleştiriyorsunuz.
Bir tane çocuk havuzu alıyorsunuz sonra.
Şişme havuz. Ardından BİM'den gidip gerizekalı gibi israf edip o kadar ayran alıyorsunuz beyler.
Aynen.
Ama en az e, böyle bir yirmi litre gibi bir şey.
Sonra içine yatıyorsunuz.
Sonra onu <laughs> havuzun içine yapıp e, onun içine yatıyorsunuz. Sonra amcanız geliyor. Bu ne lan gerizekalı diyor. Siz de hiç amca ben ayran, <laughs> ayran içmeyi seviyorum diyorsunuz. Sonra YouTuber'sınız. Kesin yani en az yani aynen en az yüz en az on k izlenme gelir yani, eminim buna.
En az yüz like. Bak. En az on K. En, en az on K.
Bu arada adam yok abi. Adamlar nerede?
Diyeyim. Nasıl böyle vura vura koşuyor?
Al kan Gapple acil durumda yersin. Yeme bence. Yere ver lan. Adam adam geldi.
Şimdi bence bu bir acil durum. Amına koydum.
Ha, adam team yaptı ama kusura bakma kardeşim, videoda olduğum için.
Kanka ben yiyorum yani, bir de arkalanırsak sıçacağız.
Ee, videoda olduğum için team olamadım. Kusura bakma sen de bu videoyu izliyorsan.
Ne team olacak oğlum da ya. Dalga geçiyor ipne.
Bu arada bir kişi kaldı. Video çıktı abi.
Tamam easy.
İşte arkadaşlar e, konular buydu yani.
Şey, K.
Pek fazla konuş, konuşulacak bir konu yok ama yine de biraz hatırlatalım dedik yani. YouTube'a e, dönecek miyiz, dönmeyecek miyiz? Oramız bile belli değil ama elimizden geldiğince üç gün, dört gün içerisinde videolar atarız. Bu arada hani <laughs> kimsin lan? Çöpleri niye bana? Çöpleri aldım ya, baksana. Neyse. Geri alacağım. Sıkıldım.
Kanka adama gideyim saldırayım, tamam mı? Adamı bir v bir atayım, sen de şey yap.
Abi hadi ölüm maçı. elli saattir bekliyoruz ya. Tamam adama saldır öl, ondan sonra ben de adamı öldüreyim.
Aynen sen de adamı kes. Dur oklayacağım. Öküz gibi oklayacağım. yirmi yedi tane okum var. Bu oklar bitmeden ben o, o adama dalmam.
Benim, benim de yirmi dokuz tane var kanka, hadi adam, adamı oklayarak öldürelim.
Nerede? Gel sadece oklayalım.
Aynen. Kaçacak benim içinde. Gel team olalım hadi. Şşt, team. Yakışıklı team olalım mı? Aynen teamiz artık kanka biz. Öldün kanka sen.
Oku bana tutuyormuş gibi yap.
Aynen kanka öldün sen. You dead. Motherfucker. <laughs> Gel lan buraya.
Okla okla okla.
Gel lan buraya. Oğlum bir tane tutmuyor lan.
Yaklaşak dur az. Hayırdır lan?
Hayırdır aslanım.
Lan ne yapıyorsun?
Hayırdır aslanım.
Bak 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 bak.
<laughs> Nasıl kaçıyor bak.
Tipe bak.
Za. <laughs> O çok kötü bir durum lan bu. Nereye kaçıyor?
Oğlum nereye gidiyor lan?
<laughs> Ölüyor.
Sen de oklayalım oklayalım gel.
Ölüyor kanka. G G.
Vay hoş.
Katniss. Neyse Katniss diyorum da zaten adam çarpıldı.
Kapışmak ister misin?
Video çıktı abi, tamam diğer kapışacaktın. Sen kimsin oğlum?
Kendim mi yakayım yoksa?
Demek kapışalım hadi. Niye?
Gapple'ın var mı? Bir dakika dur, Gapple'ın var mı?
Yok.
Bak görüyorsun, gözünün önünde yakıyorum. Bak bak bak. Bir de şimdi aa vardı diyormuş. Hadi gel.
Hadi lan ok yok.
Bir dakika. Tamam, ok yok mu? Gel gel aman sokak.
Ya oğlum hadi gel ya.
Aa ki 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 ki.
Lan yakamadım.
Gelme git. Ok yok derken.
<laughs> Bu bana özel bir yetenek. <laughs> Oğlum Katniss yiyeceğim lan.
Ya ben gidiyorum. Az kalsın yanıyordum ha.
Of oku efsane yedim. Salla videoyu. <laughs>
Creeper oyunu kazandı mı? What?
Creeper'sın kanka sen. Ama Creeper. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aa, gözüm.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Beynim çatlıyor.
İyi günler. Hoşçakalın.
Bye bye guys.